Herkese merhaba. Out2Easy Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün elimizde Samsung Galaxy S25 FE var ve ana ekranınızda uygulamalarınızın görünmemesi veya kaybolması sorununu nasıl kolayca çözebileceğinizi anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi ana ekranımız var ancak burada olan ve olmayan birçok uygulamamız var. Peki şimdi ne yapacağız? Öncelikle parmağınızı arka planın üzerinde basılı tutup ayarlara dokunmamız gerekiyor. Burada biraz aşağı kaydırırsanız ana ekranda uygulama ekranı düğmesini göster seçeneğini görebilirsiniz. Bunu aslında işaretlemeyin. Yeni uygulamaları ana ekrana ekle seçeneğini işaretlememiz gerekiyor ve artık yüklediğimiz her uygulama doğrudan ana ekranda görünecek. Şimdi ayarlara girebiliriz ve şimdi uygulamalara kadar aşağı kaydırabiliriz. Eğer bir uygulamanız eksikse ana ekranınızda eksik olan bu uygulamayı arayın. Benim için bu Instagram ve burada uygulamanız devre dışı bırakılmış olabilir. Burada görebildiğim kadarıyla uygulamamız devre dışı çünkü aslında bu uygulamayı kullanmadım. O halde bir anlığına Instagram'ı kullanayım ve açayım. Şimdi burada uygulamamızın zorla durdurulabileceğini göreceğiz. Eğer buna dokunup tamama basarsak şimdi uygulamamız gördüğüm kadarıyla devre dışı bırakıldı ve şimdi bu uygulamayı tekrar etkinleştirmek için açmamız gerekiyor. Ve şimdi uygulamayı yeniden yüklerseniz ya da burada tekrar görünürse doğrudan ana ekrana gönderilebilir. Yani eğer devre dışı bırakılmışsa ve burada yoksa şimdi uygulama çekmecesinden ana ekranınıza tekrar sürükleyebilirsiniz. Bunun dışında ayarlara geri dönersek ve burada uygulamalara tekrar bakarsak bazı uygulamalar örneğin buradaki Copilot gibi gördüğüm kadarıyla arşivlenebiliyor. Eğer arşivlenmişse ve yüklü değilse, ama eğer telefonunuzda uygulamalar arasında ise buradan geri yükleye dokunun ve şimdi telefonunuza geri yüklenecek. Bunun dışında uygulamanızı yeniden başlatabilir, telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Telefonunuzda oluşabilecek herhangi bir aksaklığı gidermek için buraya dokunun, güç düğmesini ve ses kısma düğmesini basılı tutun. Burada yeniden başlata dokunun. Bu telefonunuzda oluşabilecek herhangi bir aksaklığı düzeltmelidir. Bunun dışında uygulamanız sadece uygulama çekmecesine gönderilmiş olabilir. Doğrudan ana ekrana değil. Bu video için aslında bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen bu videonun altında F1,5 beğeni bırakmayı düşünün. Geri bildiriminiz bizim için çok önemli ve dediğim gibi bu kadar. Umarım size yardımcı olur ve hoşça kalın.